Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün e, güvercinlerimizi göstereceğiz. Ee, yavrularımızı şu an erkeğimiz e, besliyor. E, bayağı bir yoğun şekilde erkek yani e, dişiye bak nazaran e, daha iyi bakıyor yavrulara. Yani bunu gözlemledim. İki gün içerisinde gördüm yani bunu. E, dişimiz biraz daha e, bu konuda pasif. Erkeğimiz ciddi anlamda yani e, makine gibi yavrulara sürekli bir besleme şeklinde. E, dişi daha e, pasif kalıyor arkadaşlar bu konuda. Dişi daha çok hani e, yavruların üzerine ya yatma görevini üstleniyor. E, erkek e, daha çok besleme yönünde. E, evet arkadaşlar, e, takımımız burada. <laughs> Hediye gelen takımlar. Erkeğimiz gördüğünüz gibi hala besliyor. Yani kursak e, bayağı bir dolmuş şu an kuşun, ben buradan görebiliyorum. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? E, kursak e, bayağı bayağı e, şişmiş durumda yavrunun. Bu da açıkçası beni mutlu ediyor. Havaların soğuk olmasına rağmen e, yavruları başarılı bir şekilde büyütüyorlar arkadaşlar. E, kaç gün oldu şu an? Üç, üçüncü gün sanırım. Üçüncü gün olmasına rağmen e, bayağı bir e, yavrular büyümüş arkadaşlar. Ben de bu kuşlarımı e, dışarı çıkardım. E, şöyle size hemen e, yemimi göstereyim. E, ben dün e, kuş pazarına gittim biliyorsunuz. E, kuş tanıtımı yaptık orada da, kuş pazarındaki kuşları gösterdik. E, bu yemi de oradaki arkadaşım var, e, kuşçu bir arkadaşım. E, kuş ticareti yapıyor, yurt dışından kuşlar getiriyor falan. E, bu da ithal bir yem. İçerisinde e, birçok e, vitamin barındıran mevcut. E, ondan e, yani istedi, bana hediye etti biraz. Aldım, bak dedi bunu kullan. E, ya bakalım hani sen dedi şebap türü besliyorsun. Bakalım nasıl verim alacaksın, ona göre bir e, değerlendiririz dedi. Bundan sonra da satışlarımızı ona göre yaparız dedi. Ben de e, aldım arkadaşlar ondan bu yemleri. Bakalım göreceğiz. E, yem, yemi, yemi bayağı bir yani severek yiyorlar. Yemin içerisinde birkaç tane de şey varmış sanırım. E, e, takviye e, birkaç e, vitaminli suyun içinde beklemiş sanırım. Öyle bir şeyler söyledi. Tam e, dinlemeye fırsatım olmadı. E, acelem vardı. E, zaten bayağı epey bir zaman geçirdim pazarda. E, gerek size video çekmeden öncesinde de yani bayağı bir epey zaman geçirmiştim. Zamanım olmadığı için çok fazla da din-, dinlemedim arkadaşım. E, yemi aldım hemen e, denemeye koyulmak için. Güvendiğim biri olduğu için de kuşlarıma gönül rahatlığıyla verdim. E, yemler şu an için e, biraz yağlı olduğundan dolayı kuşlar Üstüne çıkıp e, yemişler yemleri. Paçalar o yüzden hep yağlanmış. E, onu da halledeceğiz artık. Bir tane daha büyük yemlik alacağım. Aslında var yemliğim aşağıda ama çok eskidiler. Ya iç, içleri yani e, metaldi. Metal olduğu için de hani sürekli yıkama yaptığım için yemlikleri. Bu yüzden de paslanma olmuş. O yüzden kullanmak istemiyorum onu. Yani yavrulara e, şey yapacaklar, yani kusacaklar sonuçta bu e, çiftimiz. Paslı yemlikten yem yemelerini istemiyorum. Şöyle dişiyi salayım ben. E, şu beyazları da salalım. Dişi çıkmak istiyor. Bir de diğer kuşlarımıza e, su verelim. Şöyle çıksınlar. Kapatacağım erkek çıkmasın çünkü hava bayağı bir soğuk. Şöyle sadece suluğu alayım. Sonra geri koyalım. Şöyle sularını koyalım. İçsinler, susamışlardır. Arkadaşlar bayağı bir susamışlar. Gördüğünüz gibi hemen suyun etrafına toplandılar. Evet. Havalar bugün ya bugün hava güneşli ama e, hava soğuk. Bayağı bir esiyor. Allah'tan yani aşırı bir soğuk yok. Ee, o açıdan biraz rahatız. Yavrularımız da e, renk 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 renklen <laughs> konuşamadım bir türlü. Renklenmeye başlamışlar arkadaşlar. Ee, evet. Renklenmeye başlamışlar derken e, yani sadece küçük küçük e, tüyleri çıkmaya başlamış. Siyah siyah tüyler geliyor. Yavrular aynı anne babaları gibi Arap olacaklar. E, ben bu Arapların çünkü soyunu biliyorum. Hangi kuştan geldiğini bildiğim için yine anne babaları gibi e, Arap yavru verecekler. E, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dişiyi biraz kaldırsam mı diyeceğim ama e, hava cidden bayağı bir rüzgar var. Belki size rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Yani şiddetli esiyor rüzgarda. Şöyle bir şeye bakacağım. Hmm. Dışkılamada sıkıntı var zannettim de arkadaşlar, ona baktım. Yokmuş, sıkıntı yok. Kuşlar genel itibariyle iyiler şu an. Ee, bir sıkıntıları yok. Ee, Şimdi bu yeni aldığımız yemde de bayağı bir vitaminlerden bahsetti arkadaşım. Ee, bakalım nasıl olacak kuşlarımız. Belki hani daha erken yavru alırız. Belki daha erken yumurta alırız bu yem sayesinde. Ee, o şuradaki gördüğünüz miski ve e, kürenk takımım e, yavru yapacaklar yakın zamanda. E, sürekli yuvada yatıyorlar yani. Kümeste oldukları sürece. E, sürekli de çiftleş, çiftleşiyorlar dışarıda oldukları zamanda. Öyle arkadaşlar, şöyle bir ben mineral taşlarım vardı, onları bir dışarı çıkarayım. Kuşlara biraz onlardan vereyim. Şöyle koyalım. Yemek isteyen kuşlarımız yesinler. <clears throat> Evet arkadaşlar, bundan sonraki videolarımı ve sizin isteklerinize göre çekmeye çalışacağım. Ee, ne kadar yorum atarsanız en çok hani hangi video istenirse ona göre video çekeceğim. Ee, çünkü konular daraldı bayağı bir. Ee, malum kış ayındayız. Ee, gerekli e, eşe atım süreci erteleniyor. Size eşe atımı anlatacaktım. Ee, kış ayında olduğumuz için yeterli bir bilgi veremeyeceğim size bu konuda. Ya aslında bilgi veririm ama yeterli olmaz sizler için. E, direkt ben sizlere şu şekilde bilgi vermek istiyorum. E, o şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum yani. Hazır eş olmayan bir takım alıp e, sizlere onu e, çift yapmak için neler, neler gerekir? Bizzat hani tek tek uygulamalı şekilde anlatmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. O şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum. E, zaten e, bu çifte atma olayı da e, diğer videolarımda çoğu zaman bahsediyorum nasıl yapılması gerektiğini. E, sizler de biliyorsunuz zaten. İzleyenler biliyor. İzlemeyenler için e, videoları sonuna kadar izlemelerini tavsiye ederim. E, bilgiler veriyorum bu konuda. O şekilde arkadaşlar, e, dişimiz yeni yemden yiyor arkadaşlar. Önünde yem vardı ama e, yeni yemi daha çok seviyor. Yeni yemi dışarı koyduğum an e, dişi hemen çıkıyor ve yemeye başlıyor. Öyle arkadaşlar. <clears throat> Kümesimize e, ızgaralık alacaktım pazardan. E, güzel bir ızgaralık bulamadım. Çünkü ben bu kümesin üzerine e, içine gireceğim. Üzerinde yürümem gerekiyor. Izgaralığı yerleştirdiğim vakit e, şey olacak yani ben üstüne çıktığım an e, kırılabilir diye ben daha sağlam bir e, ızgara düşünüyorum. Hani e, dışı plastik kaplama, içi demir olan ızgaralardan almak istiyorum. Ama o şekilde bir ızgara pazarda bulamadım. E, ithal alacağım büyük ihtimal. Yani dışarıdan söyleyeceğiz. Bakalım. E, bir site buldum. Oradan e, yorumları okudum. Alan arkadaşlar var, memnunlarmış. Ben de ilerleyen zamanda oradan bir sipariş vereceğim arkadaşlar. E, bu şekilde. E, bugün yeni gelen beyaz takımlarda e, dün üç kez e, gözümün önünde çiftleştiler arkadaşlar. Onlardan da bakalım yumurta alabilecek miyiz? E, takipte kalın bakalım. Bunların yavruları bayağı güzel olacak inşallah. Yavruları tak. E, bu şekilde arkadaşlar. E, bu yeni takımlardan e, dişi olan dün e, kanadı salıktı bunların. Ben bantlamamıştım. E, baya yani yanlışlıkla burada bir e, şu şeyin üzerine ben bir şişe koymuştum. İçinde sarımsaklı suyum olan bir şişe vardı. E, içindeki suyu boşalttıktan sonra burada unutmuştum. Rüzgar esmiş. E, yere düşmüş. Ben hani dışarıda bunları baktım. Yere düşünce tabii dişi de hemen şey oldu, korktu ve uçtu. Bayağı bir uçtu e, çevrede. Ama erkeği yerde olduğu için hemen geri geldi. Yani ka- kaçmadı arkadaşlar. Yani bir, bir an korktum ama <laughs> sıkıntı olmadı yani. Ben de e, öyle korktuktan sonra dedim kanadını bantlayayım bari. Biraz bantlı dursun. Şimdi kanadı bantlı. E, bir müddet salmayacağım. Ortama alışana kadar. Zaten alıştı gibi yani, hiçbir yabancılık çekmiyorlar. Diğer kuşlarla beraber e, sürekli birlikteler. O şekilde arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, sizin yorumlarınıza göre artık videolar gelecek. E, hani nasıl videolar gelmesini istiyorsanız ona göre e, yorumlar yapın. Mesela e, ne bileyim güvercinler e, nasıl eşe gelir şeklinde video e, istemeyin. Onu ilerleyen zamanlarda çok detaylı bir şekilde belki de iki üç part olarak sizlere sunmayı düşünüyorum. E, hani hastalık olur. Hastalıklarla ilgili her zaman video gel- gelir yani sizler için. E, hastalıklar konusunda bayağı bir e, deneyimliyim arkadaşlar. Yani bunu yazabilirsiniz herhangi bir hastalığınız varsa. Siz sadece bana yani dışkıdan bile bahsetseniz ben e, hangi hastalık olduğunu anlarım ve size ona göre yönlendiririm arkadaşlar. Benim için önemli olan dışkı ve kuşun davranışları. Onlardan bahsedin bana. Ben sizlere yardımcı olacağım. E, nasıl bir hastalık olduğundan bahsederim arkadaşlar. Hani kuşunuzdan, hal, hal ve hareketlerinden bahsederseniz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Dediğim gibi yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.